Merhaba.
Merhaba, nasılsın?
İyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkürler. İstersen başlayabiliriz eğer hazırsan.
Başlayalım, evet.
Tamam. Öncelikle bize biraz kendinden bahseder misin? Hangi okullardan mezunsun? Şu an neler yapıyorsun?
Hı hı. Ee, ben Berkay. Ee, bütün arkadaşlarım da geliyor. Ee, Koç Lisesi'nde okudum. Oradan e, Roma'ya geçtim üniversite eğitimi için, lisans eğitimi için. Ee, lisans eğitimini Roma'da tamamladıktan sonra da e, şu anda Milano'dayım.
Hı hı,
Üniversiteyi, lisansı e, University of Rome Tor Vergata'da okudum. E, şu anda Bocconi Üniversitesi'ndeyim.
hı hı.
O şekilde devam ediyor.
Tamam, teşekkürler. Peki başvururken üniversite sınavına girmek zorunlu muydu ya da sıralama önemli mi?
E, lisans için sıralama hiç önemli değil ama üniversite sınavına girmeniz gerekiyor. E, çünkü lise denkliği almanız gerekiyor.
Hı hı.
E, ben mesela sınava girmemiştim. Çünkü bende şöyle bir şey oldu. Bizim okulda e, I B diploması da veriliyor. E, bazı özel okullarda veriliyor biliyorsundur. E, eğer hani Türk lise diplomasıyla başvuruyorsan sınava girip e, en az minimum puanı geçmen gerekiyor. Ama e, benim şansıma e, I B diplomam da olduğu için o diplomayla başvurdum. O yüzden sınava girmeme gerek kalmadı. Ama uğraştırmıştı bayağı yani. Sınava girmek çok daha mantıklı.
Tamam, teşekkürler. Peki eğitim dili İngilizce mi ya da herhangi bir dil yeterlilik belgesi isteniyor mu?
Ee, biz üniversiteye başvururken tabii I E L T S sınavı verdim ben ya da TOEFL al- alıyorduk.
Hı hı,
Ee, B iki genelde yeterli oluyor ama biz C bir daha tabii daha mantıklı e, alabiliyorsan.
hı hı,
Ee, lisans eğitimi sırasında bunun dışında başka bir şey istemediler ama yüksek lisans için şu anda okuduğum yerde e, ikinci yabancı dili de mezun olmadan önce öğrenmiş olmam gerekiyor B bir seviyesine kadar.
hı hı.
Eğer İtalyanca bilmiyorsak ikinci yabancı dil doğrudan İtalyanca oluyor biz seçmeden. E, ama eğer hani İtalyanca biliyorsak ya da onu Fransızca, İspanyolca gibi bir dersle değiştirmek istiyorsak o imkanı da tanıyorlar.
Tamam, teşekkürler. Peki İtalya başvurularını hangi sistemden yapıyorsunuz?
E, İtalya'da merkezi bir sistem yok aslında. Bütün üniversitelerin kendi sitesine girip oradan tek başına başvuru yapıyorsun. Çoğu yerde de öyle diye biliyorum.
Tamam, teşekkürler. Peki okulunda hazırlık eğitimi var mı?
Ee, hazırlık eğitimi yok yani. Şey, üniversite sırasında hiçbir şey yok. Sadece hani normal orientation yapılıyor. Onun dışında da e, yüksek lisansa başlarken eğer hani işletme background'undan gelmiyorsak e, o açığımızı kapatmamız için bir haftalık çok kısa bir kurs vardı ama onda çok ciddi alan yok yani.
Tamam. Peki okulun sevdiğin ve sevmediğin özellikleri neler?
E, şu andaki okulumu aslında ilk yılı online okuduğum için çok bir şey diyemeyeceğim ama e, lisans eğitimini aldığım Roma Tor Vergata'da e, çok daha fazla yorum yapabilirim.
Hı hı.
Orada açıkçası şehir çok güzel zaten. Hani yaşadığın yer başlı başına çok güzel. E, biraz yavaş işliyor her şey. O büyük bir sıkıntı. Sen de Fransa'da biliyorsundur.
Hı hı.
Ee, her şeyin yavaş işlemesi e, ve İtalyanca bilmeden her şeyi halletmeye çalışmak o çok zorluyor insanı başlarda. Ama ondan sonra derslere alışıyorsun ve arkadaşlarına alışıyorsun. Ee, gayet güzeldi yani. En sevdiğim yanında mesela her sabah gidip işte arkadaşlarla kahvemizi içip derse girmek güzel oluyordu yani.
Tamam, teşekkürler. Peki İtalya'daki üniversitelerdeki sınav sistemi nasıl? Yani sınavlar kaç üzerinden değerlendiriliyor ya da alttan ders alma imkanı var mı?
Hı hı. Şöyle e, sınavlar otuz üzerinden değerlendiriliyor.
Hı hı.
En düşük geçen puan da on sekiz. Eğer hani otuzun da üzerinde çok iyi bir sınav verdiysen cum laude alıyorsun. O da böyle otuz bir gibi, otuz artı bir gibi oluyor.
Hı hı.
Ee, onun dışında sınavlara her sınav dönemi iki kez girebiliyoruz. Bazı okullarda üç kez de girilebiliyor. Ve yılda benim bildiğim üç tane bir sonbahar, bir kış, bir de yaz sınav dönemi var.
Hı hı.
Bilmediğim de belki bir tane olabilir. Ben çok sonraya bırakmıyorum açıkçası. Ama hani alttan istediğin kadar girip tekrar ders alabiliyorsun ya da notunu yükseltmek için.
Tamam, teşekkürler. Peki Roma'da okurken bir okul günü nasıl geçiyordu?
Hı hı. Ee, ilk yılımda yurtta kalıyordum. Okul şehirden bayağı uzakta.
Hı hı.
Ee, o yüzden okulun yanındaki bir yurtta kalıyordum. Orada e, açıkçası sabah kalkıp e, doğrudan okula on beş dakika yürüyüp orada arkadaşlarımla hani bir sabah buluşmamızı yapıp kahvemizi içip derslere giriyorduk.
Hı hı.
Dersler Roma'da gerçekten çok uzundu. E, bayağı hani sabahtan akşama kadar genelde orada olmamız gerekiyordu ve e, derse katılmak zorunluydu. Yoklama zorunluluğu vardı.
Hı hı.
O yüzden e, Orada sabahtan akşama kadar dersi dinleyip işte öğle yemeğini de isteyen oradaki yerden alıyor, isteyen kendi getiriyor vesaire yiyip akşam da tekrar yurda dönüyorduk on on beş dakika. Şehirden de uzak olduğumuz için açıkçası hani yurt içinde e, bir sürü alan vardı, aktivite alanı. Oralarda takılıyorduk. E, çok hani cuma ya da cumartesi akşamları şehre gidip tabii orada başka şeyler de yapabiliyorsun.
Hı hı.
İkinci yılımda ben de oradan şehre taşındım. Hani merkezde oturup e, her gün git gel uzun yapmaya başladım. Orada tabii çok daha erkenden kalkıyordum. E, bir saat falan yolculuk git e, sadece gidiş sürüyordu. Ve orada tekrar yine tüm gün dersleri alıp akşam bir saat geri geliyordum ama en azından akşam işte koşuya falan çıkıyordum hani ve koşu yaptığım yerlerde işte böyle Pantheon'un yanından, Koloseum'un yanından falan çok güzel yerlerde hani öyle yürüyüş, koşu falan yapabiliyorduk. Gayet güzeldi yani.
Tamam, teşekkürler. Takipçilerimizden bir soru geldi. Burslu mu okuyorsun?
Ee, evet, İtalya'da şöyle e, herkesin yani bütün bölgelerde oradaki üniversitelere özel burslar var.
Hı hı.
Hani bütün neredeyse üniversitelerde olmayan pek sanmıyorum. Ya da çok hani özel okullarda. Benim ilk gittiğim okul yarı özel yarı devlet gibi garip bir sistemi vardı. E, Ona rağmen yine bursa başvurabiliyordum. Şu anda da e, tamamen özel bir okuldayım ve yine hani bursa başvuruyorum.
Hı hı.
E, ve bursu hani devlet veriyor. Ee, ve o şekilde aynen burs her yerde var yani isteyenin bütün ihtiyaçlarını da karşılıyorlar.
Peki sen bursa nasıl başvurdun ya da bursa başvururken istenilen belgeler neler? Onu hatırlıyor musun?
E şöyle bursa başvurmak için öncelikle okula kayıt yaptırıp ilk e, taksidini ödemeniz gerekiyor.
Hı hı.
Ondan sonra burs başvurularına erişebiliyorsunuz. Sonra başvuruyorsunuz. E, başvuru sırasında işte adresin, e, bütün o işte pasaport, e, oturma izni vesaire, gelir durumun, e, topladığın krediler vesaire her şeyi birlikte e, istiyorlar senden. Onu bir sisteme yüklüyorsun. Onun açık sonucunun açıklanması da böyle yaklaşık bir üç dört ay sürüyor açıkçası. Sonuç açıklandıktan sonra parayı vermeleri de biraz sürüyor. Ama ondan sonra para tek bir seferde ya da iki taksit olarak yatıyordu.
Hı hı.
Belge olarak dediğim gibi hani her şeyi sunuyorsun. Gelir belgen, okulla ilgili belgeler, pasaport, oturma izni, her şey yani.
Tamam, teşekkürler. Peki bize biraz lisansta okuduğun bölümden bahseder misin? Türkiye'de bir karşılığı var mı ya da aldığın de- dersler nelerdi?
Hı hı.
E, lisansta okuduğum bölüm e, Global Governance diye geçi- geçiyor. Bir Political Science bölümü.
Hı hı.
E, derslerimiz biraz karmaşıktı. Türk, Türkiye'de karşılığı ya küre, küresel yönetişim diye bir bölüm var mı bilmiyorum açıkçası ama hani siyaset bilimleri diyebiliriz de orada. E, Orada e, aldığım dersler biraz karışıktı.
Hı hı.
E, açıkçası hani calculus'tan işte e, natural disasters olsun, history and civilization olsun, diğer taraftan işte political science dersleri, management derslerim vardı. Orası tamamen karışıktı. Sadece son altı ayda istediğimiz dersleri alıyorduk. Orada da ben tamamen e, işletme derslerini seçmiştim. E, bir business history vardı galiba aldığım.
Hı hı.
E, başka hatırlamıyorum çok da açıkçası. Ama hani işletme dersleri genel olarak.
Tamam, teşekkürler. Peki bu bölümdeki iş imkanları neler?
E, açıkçası o lisans bölümümde o zaten hani Bachelor, Bachelor of Arts hani çok bilimle, matematikle alakalı olmayan bölümler.
Hı hı.
Orada e, yapabileceğin kariyer daha çok böyle sivil toplum kuruluşlarına girebilirsin ya da siyasi oluşumlara katılabilirsin.
Hı.
Mesela bizim dönemden çok fazla e, U N'de çalışan var, United Nations'a giren var. Stajyer olarak ya da çalışma olarak. Onun dışında da yine böyle hani non-profit organizasyonlarına e, girebiliyorsun çok fazla. Ama özel e, özel sektörde çok fazla fırsat sunmuyordu açıkçası.
Tamam, teşekkürler. Peki okuduğun bölümde kendini geliştirmek için neler yapıyorsun?
Şu anki okuduğum bölümde açıkçası en önemli şey, yani management okuyorum. Şu an en önemli şey e, tabii ki networking.
Hı
Yani olabildiğince çok insanla tanışıp, olabildiğince çok aktiviteye katılıp yani çevreni genişletmen gerekiyor açıkçası.
hı.
Onun dışında zaten derslerde bize belli bir hani e, temel veriliyor. Ama girdiğimiz işte de açıkçası mesela şu an ben bir staj yapıyorum ve yaptığım stajın aldığım derslerle neredeyse hiçbir alakası yok. Yani çok temel şeylerde sadece kesişiyor. O yüzden önemli olan networking, kendini hani nasıl diyeyim daha dışa açık e, bir kişilik haline getirmeye çalışıyorsun. Sosyalleşiyorsun olabildiğince. E, bu tip şeyler önemli. Soft skills dediğimiz şeyler çok önemli.
Hı hı.
Onları geliştirmeye çalışıyorsun.
Tamam, teşekkürler. Peki şu anda staj yaptığını söyledin. Nerede staj yapıyorsun ve bu stajı nasıl buldun?
E, şu anda Whirlpool diye e, Türkiye'de yok ama hani Avrupa ve Amerika'da beyaz eşya ve ev eşyaları üretiminde e, ünlü bir marka. Orada staj yapıyorum. Onların İtalya'daki e, üretim fabrikasındaki ofiste staj yapıyorum. E, açıkçası buraya başvurmadan önce de hani daha böyle consulting odaklı e, iş yerlerine başvurmayı denedim. Başvurdum yani. Ama orada çok fazla olumlu dönüş alamadım.
Hı hı.
Onun da en büyük sebebi hani eğer e, bir Türksen ve İtalyanca çok akıcı bir şekilde konuşamıyorsan doğal olarak seni ya doğrudan reddediyorlar ya da Türkiye ofisine yönlendiriyorlar. Ama ben burada stajımı yapmak istiyordum. O yüzden de hani bu tip üretim odaklı e, şirketler daha mantıklı oluyor.
Hı hı.
Bunu da hani normal bizim okulun, e, üniversitenin e, staj portalı var bir tane. Oradan başvururken buna da başvurmuştum. Ve sonra hatta işte menajer de Türk çıktı. Oradaki yönetici de Türk çıktı. O şekilde konuşarak kabul edildim.
Tamam, teşekkürler. Peki İtalyanca biliyor musun? Ve İtalyanca bilmeden İtalya'da yaşamak zor mu?
İtalyanca bilmeden İtalya'da yaşamak çok zor. Önce onu söyleyeyim. Ee, yani tabii ki siz kendi girişimlerinizle hani arkadaş çevresi açısından söylemiyorum ama hani bürokratik işlerde mesela her yıl oturma izni almanız gerekiyor ve büyük bir iş yani çok büyük bir acı, zorluk. Ee, özellikle İtalyanca bilmiyorsanız. Çünkü özellikle böyle devlet dairelerinde hiç İta- İngilizce bilen yok. E, O yüzden hani ona hazırlıklı olunması gerekiyor. Onun dışında da hani herhangi bir sorun yaşadığında, bankayla görüşmen gerektiğinde, ya bütün nereye nerede konuşman gerekirse birisiyle sürekli İtalyanca bilmemek sorun yaşatıyor. E, Ben de açıkçası lisans dönemi boyunca hiç öğrenmedim.
Hı hı.
Zaten iki yıl Roma'daydım. Sonra Erasmus yaptım ve son yarım dönemi de online bitirmiştim. E, Ama bu yıl e, İtalyanca derslerine başladım.
Hı hı.
Zaten söylediğim gibi eğer İtalyanca B bir en azından seviyesinde öğrenmezsem mezun olamıyorum.
Hı hı.
E, ama ben biraz da hani kendim artık neler çektiğimi de bilerek hani daha hızlandırmaya çalıştım. O yüzden okulun sunduğu bütün hani İtalyanca eğitimleri aldım ek olarak da. E, şu anda da hani yeteri seviyede e, İtalyanca biliyorum. İş yerinde de her ne kadar dil İngilizce olsa da yani her şirkette, bütün İtalya'daki bütün şirketlerde kesinlikle İtalyanca dönüyor konuşmalar yani.
Tamam, teşekkürler. Biraz da aslında yüksek lisansla ilgili sorular sormak istiyorum. Ee, bu, bu yüksek lisans bölümüne hangi lisans bölümünden mezun insanlar başvurabiliyor?
Hı hı. Ee, yani belli bir alana belli bir alanda olmak zorunda değilsiniz. Önemli olan yani çoğu işletme bölümünde böyledir bu. Hani eğer bir işletme bölümüne başvuruyorsan GMAT ya da onun dengi sınavlardan birini almış olman gerekiyor ve orada yeteri kadar başarılı bir sonuç sergilemen gerekiyor. Benim yani çok da iyi de değildi açıkçası. altı yüz altmış almıştım GMAT'ten.
Hı
Normalde yedi yüz üstü beklenir. Ama hani bu yıl şans bana güldü de diyebiliriz. Hani kabul edildim.
hı.
Ama onun dışında dediğim gibi belli bir hani background'a gerek yok. E, zaten söylediğim gibi eğer eksiğiniz varsa diye ilk haftalarda bir hani alıştırma, açıkları kapatma dersleri oluyor.
Tamam, teşekkürler. Peki başvurular nasıl oluyor? İstenen belgeler neler?
E, Buraya başvururken açıkçası GMAT dediğim gibi, onun dışında yine İngilizce bildiğinizi gösteren bir sertifika.
Hı hı.
E, mezuniyet e, notumu, işte diploma, e, kre- aldığım derslerin hangi bölümlerden olduğunu vesaire tek tek baktılar. Ama onun dışında başka bir şey hatırlamıyorum. Normal klasik e, başvuru belgeleri onun dışında.
Peki sen neden işletme alanında yüksek lisans yapmak istedin?
Ee, bizim lisans eğitimimiz dediğim gibi siyaset bilimleriydi ve oradaki hani kariyerleri gördükten sonra e, ve farklı dersleri de aldıktan sonra açıkçası bana işletme en mantıklı seçim gibi geldi. Bu hani kariyer odaklı düşündüm tamamen. Ee, çok özel bir ilgim yok onun dışında ama şu anda memnunum açıkçası. Yani aldığım derslerde daha böyle gerçek hayata yakın geliyor.
Tamam, teşekkürler. Peki Covid dönemi eğitim hayatını nasıl etkiledi?
Çok kötü etkiledi e, açıkçası. Çünkü tam Erasmus'tan dönüyordum. E, ilk ge- geçen yıl e, yani iki bin dokuz iki bin yirmi döneminde ilk dönem e, Erasmus yapmıştım.
Hı
Oradan döndüm. E, tam normal Roma'daki okuluma gideceğim dönemde e, Covid başladı. E, tabii ilk aylarda okulda açıkçası çok hızlı bir hani e, çözüm bulamadı ve dersler orada biraz kaynadı. E, Daha sonra işte Zoom üzerinden dersleri yapmaya başladık. Sonra okul işte platformlarla anlaşmaya başladı. E, Roma'daki okulum da biraz daha amatördü yani o konuda açıkçası.
hı hı.
E, Burada Bocconi'de e, açıkçası sistem çok daha önceden kurulmuş zaten. Blackboard denen e, sistem kullanılıyor. Ve orada bütün derslerimiz online işlenip aynı zamanda kaydediliyor. E, bütün assignment'lar online platform üzerinde yine. Ya aslında bu yıl çok zorlanmadım diyebilirim.
Hı hı.
Tabii sıkıntı şu oluyor. Mesela şu anda Milano'ya geldim. Ee, yazın ortasındayız. Dersler başlamadı ve ben bütün yılı online geçirdiğim için tanıdığım çok az kişi var. Sadece grup assignment'larında bir, birlikte olduğum insanlar. Ve çoğu kişi de öyle yani. Kimse gerçekten koskoca bir dönemde kimse birbirini tanımıyor. Öyle bir eksi yanı da var tabii.
Tamam, teşekkürler. Peki yüksek lisansına Roma'da devam etmek yerine neden Milano'yu tercih ettin?
E, Roma çok daha açıkçası içine kapalı, daha mu- muhafazakar bir şehir.
Hı hı.
Yani o hani kapalı circle'a girdiğiniz zaman tabii ki her şeyi yine hallediyorsunuz ve çok güzel çevreniz oluyor. Yani ben çok mutluydum açıkçası Roma'da. E, Ama bir yerden sonra da yormaya başlıyor. E, açıkçası dediğim gibi çok muhafazakar bir şehir. Şu anlamda söylüyorum bunda. Hani yabancılara çok açık kapı yok. Hani ırkçılık olarak tabii ki asla değil.
Ama hani günlük hayatın akışında dediğim gibi İ- İngilizce bilmemeleri olsun, işte insanların daha böyle kendi aralarında takılması olsun. E, Roma'da özellikle işte Roma Nord, Roma Sud diye bir ayrım var. Hani insanların nasıl diyeyim sınıf ayrımı da biraz daha fazla kendi aralarında. Ya dışarıdan gelen birisi olarak bu kadar fazla şeye uyum sağlamak çok zor ama Milano'da e, çok daha rahat, yani tamamen zaten öğrencilerle dolu bir şehir. Onun dışında çok fazla uluslararası şirket gelmiş, e, modanın başkenti şu bu derken çok daha fazla dışarıya açılmış bir şehir. E, Doğal olarak her şeyi çok daha kolay halledebileceğimi düşündüm ve öyle de oluyor gerçekten. Okul çok daha bu konuda profesyonel yabancılara karşı. Ya insanlar çok daha açık. O şekilde çok daha hani uluslararası bir şehirde olduğumu düşünüyorum.
Peki Roma'da ulaşım imkanları nasıl?
Ee, ulaşım imkanları yani Roma'da metro ve otobüs daha çok kullanılıyor.
Hı hı.
Ee, tramvay çok ben açıkçası neredeyse hiç binmemişimdir. Tramvay da var ama e, metro da açıkçası bayağı bir dalga konusu olmuştur Roma'da. Çünkü şu anda üç tane aktif e, hat var ve onlar da böyle çok hani düzgün çalışmıyor açıkçası. O yüzden e, Roma'da toplu ulaşımdan bahsediyorsak bayağı zor. Taksi çok daha mantıklı bir seçenek.
Hı hı.
Ee, Milano'da şu ana kadar açıkçası hiç zorluk çekmedim toplu ulaşımda. Çok daha her şey tıkır tıkır işliyor yani tramvay çok daha fazla kullanılıyor. E bir de e, İtalya'da genel olarak tramvay ve otobüslerde özellikle böyle çeklere denk gelmezseniz ücretsiz oluyor.
Hı hı.
O da öyle bir güzel yanı var. Hani sadece poliste denk gelmemeniz lazım. O yüzden rahat yani.
Tamam, teşekkürler. Peki sana göre Milano'da yaşamanın iyi ve kötü yanları neler?
E, Milano'da açıkçası daha yani dokuzuncu günümü dolduruyorum. O yüzden çok fazla bir şey söyleyemeyebilirim. E, şu an için dediğim gibi bayağı insanlarla kolay iletişim kurabiliyorum.
Hı hı.
E, hiç hani bir aksaklıkla karşılaşmadım. Bütün halletmek istediğim işleri hallediyorum. Karşılaştığım sorunlar da genelde Roma ile ilgili sorunlar oluyor.
Hı hı.
E, mesela kartım şu anda bloke ve bağlı olduğum şube Roma'da, hiçbir şekilde ulaşamıyorum. Ee, öyle sorunlar yaşıyorum ama burada herkes ve her şey çok daha düzgün çalışıyor diyebilirim. Onun dışında e, eğlence mekanları da çok daha açık yani onu söyleyebilirim. Roma'da dediğim gibi çok böyle inner circle'lara girip onlarla birlikte gitmeniz falan gerekiyor. Burada kafana göre her yerde takılabilirsin istediğin gibi. Ee, ve çok daha farklı zümrelere hitap eden yerler var. Her türlü şey bulabilirim burada. Her türlü eğlence mekanını bulabiliyorum. Onun dışında da dediğim gibi daha yeni geldiğim için çok fazla bir şey söyleyemeyeceğim.
Tamam. Peki ortalama yurt ve ev kiraları ne kadar İtalya'da? Yani Roma ve Milano'yu kıyaslayacak olacak olursan sana.
Ee, çok değişiyor tabii. Şehirden şehire de inanılmaz değişiyor. Roma'da mesela beş yüz Euro'dan başlayıp düzgün bir yerde kalmaya başlayabilirsiniz. Hani oda, ev içerisinde oda kiralama ya da yurt odası. beş yüz euro civarından başlıyor. Tabii daha iyi yerlerde, daha düzgün yerlerde kalmak istiyorsanız altı yüz yedi yüz arasına rahatça bulabilirsiniz. Milano'da biraz daha fazla. Ee, burada hani beş yüz altı yüz euroya bile doğru düzgün merkeze yakın yerlerde yer bulmak zor. Ee, biraz daha böyle şehrin dışında bulabiliyorsun. Yoksa yedi yüz euro civarı, sekiz yüz euro civarı yer bulabilirsin o şekilde. Milano biraz daha pahalı, onu söyleyebilirim yani.
Tamam, teşekkürler. Belki aslında benim sorularım bu kadardı. Senin eklemek istediğin herhangi bir şey var mı?
E, yok açıkçası ya tam da işten geldim açıkçası. <laughs> O yüzden de inanılmaz yorgundum. E, ama ekleyeceğim bir şey yok eğer bir şey unutmadıysak böyle.
O zaman ben çok teşekkür ederim yayına gelmeyi kabul ettiğin için.
Ben teşekkür ederim.
Bu arada bu yayın kaydı olacak. Hem Instagram I G T V'de hem YouTube kanalımızda hem de Spotify'da podcast olarak bu yayını kaydediyoruz.
Hı hı, harika.
O zaman herhangi bir şey demiyorsan yayını kapatabiliriz.
Yok, çok teşekkür ederim. Görüşürüz mesela.
Evet, görüşürüz.
Bay bay.